on yedi yirmi üç Mart haftası Koç burcu için Kılıç Kralı Tarot yorumu. Sevgili Koç, bu hafta keskin zekanı, analitik düşünme yeteneğini ve liderlik gücünü ön plana çıkarma zamanı. Tarot'un en güçlü ve otoriter kartlarından biri olan Kılıç Kralı, senin mantıklı, stratejik ve kararlı bir tavır sergilemen gerektiğini vurguluyor. Bu hafta, hislerinden çok mantığını dinleyerek karar vermelisin. Duygularını bir kenara bırakıp soğukkanlı ve objektif hareket ettiğinde, en doğru yolu bulacak ve güçlü bir şekilde ilerleyeceksin. İnsanlar senin liderliğine ve düşüncelerine daha fazla güvenebilir, bu yüzden sorumluluk almaktan çekinme. Genel etki, zekanı ve kararlılığını kullan. Kılıç Kralı, otorite, disiplin ve mantıklı düşünme gerektiren bir dönemi işaret eder. Hayatında sistematik, düzenli ve objektif olman gereken gelişmeler olabilir. Bu hafta duygusal kararlar almak yerine, olayları net bir zihinle analiz ederek hareket etmelisin. Bu hafta dikkat etmen gereken ana temalar. Zekanı ve stratejik düşünme yeteneğini kullan. Duygularla değil, mantıkla hareket et. Kendine güven ve liderliği ele al. İnsanları etkileyen bir konumda olabilirsin, doğru kararlar vermelisin. Evrenin mesajı, güç, sadece fiziksel değildir, akıl ve stratejiyle birleştiğinde gerçek liderlik ortaya çıkar. Kariyer ve iş hayatı, akıl oyunlarını sen kazanacaksın. Bu hafta iş hayatında keskin bir zeka, disiplin ve stratejik düşünce ön plana çıkıyor. Kılıç Kralı, karşına çıkacak fırsatları değerlendirmek için olaylara profesyonelce yaklaşman gerektiğini gösteriyor. Eğer mantıklı hareket edersen, güçlü kararlar alabilir ve başarılı bir çıkış yapabilirsin. Bu hafta iş hayatında şunları yaşayabilirsin. Önemli bir karar aşamasında olabilirsin, soğukkanlı davranmalısın. Üst düzey yöneticiler veya otorite figürleriyle iletişimin artabilir. Liderlik gerektiren bir pozisyona gelebilirsin, kendini ispatlayabilirsin. Düşüncelerini net bir şekilde ifade edersen, insanlar seni dinleyecek. Ne yapmalısın? İş hayatında mantıklı, analitik ve disiplinli hareket et. Duygularına kapılıp fevri kararlar alma. Güçlü bir lider gibi düşün ve hareket et. Aşk ve ilişkiler, mantık mı, duygular mı? Aşk hayatında bu hafta mantık ve duygular arasında bir denge kurman gerekecek.
Kılıç Kralı duygularını tamamen bastırmanı değil, onlara mantıklı bir çerçeveden bakmanı öneriyor. Eğer bir ilişkin varsa, partnerinle olan iletişimini güçlendirmeli ve olası yanlış anlaşılmaları engellemelisin. Bekar koçlar için bu hafta hayatına giren kişiyi iyice analiz etmelisin. Aklın ve mantığın uyuşmadığı bir ilişkiye girmemelisin. Keskin zekan ve güçlü duruşunla karşı tarafı etkileyebilirsin. İlişkisi olan koçlar için İlişkide net ve açık iletişim kurmalısın. Partnerinle arandaki anlaşmazlıkları mantıklı bir şekilde çözmelisin. Soğuk ve mesafeli davranmamaya özen göstermelisin. Ne yapmalısın? İletişimde dürüst, net ve mantıklı ol. İlişkiyi bir güç savaşına dönüştürme, empati yap. Duygularını tamamen bastırma ama kontrolü de kaybetme. Para ve finans, akıllıca hareket et, risk alma. Bu hafta maddi konularda dikkatli ve stratejik olmalısın. Kılıç Kralı, finansal kararlarını iyi analiz etmen gerektiğini gösteriyor. Eğer kontrolsüz harcamalar yaparsan veya plansız bir yatırım kararı alırsan, ilerleyen dönemlerde sıkıntıya girebilirsin. Bu hafta finansal durumun şöyle olabilir. Planlı ve akıllıca hareket edersen, kazançlı çıkarsın. Yatırım yapmadan önce detaylı araştırma yapmalısın. Maddi konularda mantıklı ve profesyonel kişilerle görüşmek faydalı olabilir. Ne yapmalısın? Finansal kararlarını iyice düşünmeden harekete geçme. Riskli yatırımlardan kaçın, uzun vadeli düşün. Bütçeni gözden geçir, gereksiz harcamaları azalt. Sağlık, zihinsel ve fiziksel dengeni koru. Bu hafta bedensel sağlığın kadar zihinsel sağlığın da önemli. Kılıç Kralı stres ve baskıyı iyi yönetmen gerektiğini söylüyor. Eğer aşırı düşünmekten veya sorumluluklardan dolayı kendini fazla sıkarsan, zihinsel yorgunluk yaşayabilirsin. Dikkat edilmesi gerekenler. Stres yönetimine önem vermelisin. Zihinsel olarak kendini fazla zorlamamalısın. Düzenli uyku ve beslenme programına sadık kalmalısın. Ne yapmalısın? Zihnini boşaltmak için meditasyon veya spor yap. Uyku düzenine dikkat et, yeterince dinlen. Aşırı stresli ve baskı altında hissettiğinde bir mola ver. Kılıç Kralı'nın Koç burcu için mesajı, gerçek güç, zihin ve stratejiyle ortaya çıkar. Bu hafta zihinsel gücünü en iyi şekilde kullanmalı, olaylara mantık çerçevesinde yaklaşmalısın.
Karşılaşacağın zorluklar karşısında duygularına kapılmadan, objektif ve analitik düşünerek en doğru yolu bulabilirsin. Haftanın tavsiyesi: Duygularını değil, aklını kullan. Stratejik ve planlı hareket et. Lider ruhunu ön plana çıkar, ancak adil ol. on yedi yirmi üç Mart haftası, Koç burçları için güçlü, disiplinli ve stratejik bir dönem olacak. Zihinsel gücünü kullanarak, bu haftadan en kazançlı çıkan sen olabilirsin.